Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu videoyu dijital hız göstergesi ve dijital motor saati göstergesi için nasıl e, açacağımızı göstermek için hazırladım. E, şu anda yol bilgisayarını görmekteyiz. Normal anlık yakıt tüketimi, işte kilometre gözüküyor. İşte o diğer gizli menüyü aktif edebilmek için şuradaki silecek kolonunda şuradaki söylemiş olduğum nokta tuş ile açacağız. Şu an yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüde yirmi saniye kadar basılı tutup birazdan açılacaktır. Yol bilgisayarını görmektesiniz. Şu an açıldı. Şu an ee, yine bu menüyü kullanmak için şu gördüğünüz nokta tuş ile geçiyorsunuz. Şimdi dijital hız göstergesini, dijital motor saatini açacağım size. Üstteki sıfır olan dijital hız göstergesi, alttaki e, dijital motor devir saati. Böylelikle buradan açıyoruz bu dijital hız göstergesini. Normal yol bilgisayarına dönmek için de anlık yakıt tüketimi, işte o kilometre gösteren yeri açmak için yine aynı şekilde şu nokta tuşa basıp silecek kolundaki değerleri, diğer özellikleri böyle böyle geçiyoruz. Ta ki anlık yakıt tüketimi menüsü gelene kadar. Şu an gördüğünüz gibi geldi. Ee, bu özellik aktif olduğu için şu anda aracı stop ederseniz bu özellik sıfırlanacaktır. Aracı tekrar çalıştırdığınızda aynı yol bilgisayarı böyle olacaktır. Ee, yine açmak için bu dijital hız göstergesini anlattığım gibi, söylediğim gibi şuradaki nokta tuşa dört kere basılı tutup dördüncüde bastığınızda yirmi saniye kadar sonra açılacaktır. Sonra oradan dijital hız göstergesi ve dijital motor devir saatini açabilirsiniz. Ee, bu böyle arkadaşlar. Bu üçlü bilgi ekranında da Süleyman arkadaşımız gösterdiği şeyi, e, özelliği göstereceğim tekrardan. Şu an M P üç C D'si çalıyor. M P üç modunda şu an. Şuradan Settings ayarlarına bir kere bastığınız zaman basılı tutup beep sesi gelecek. Duyduğunuz gibi. Şuradan tuner tuşuyla tuner tuşuyla menüleri geziyorsunuz. Diğer bilgileri görüyorsunuz. Bunların pek ne anlama geldiğini bilmediğim için sadece böyle gö- göstermek istedim. Herkese teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum.